Arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün taze fasulye yemeği pişireceğim. 3 kaşık sıvı yağ koydum tencereye. Arkasından kasenin yarısında kavurmam vardı. Onu ilave ettim. Kavurmaya devam ediyorum. Kavrulduktan sonra soğanı ilave edeceğim. Soğanımı ilave ettim. Onu kavuracağım. Şimdi de fasulyemi ilave ediyorum. O kavrulsun. Fasulyem kavruldu. Şimdi tuzunu ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Ondan sonra salçasını ilave ettim. İki tane büyük domatesim vardı. Onu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kırmızı pul biber ilave ettim. Bir çay kaşığı kimyon ilave ettim. Kavrulmaya bırakıyorum.
Görüşmek üzere. Kavruldu fasulyemiz. Şimdi su ilave edeceğim. Üzerini örtünceye kadar. Ondan sonra pişmeye bırakacağım. Üzerini örtünceye kadar. Tamam. Şimdi ağzını kapatalım. Pişsin, afiyetle yiyelim. Pişti fasulyem. Servis tabağına. Afiyet olsun diyeceğim. Afiyet olsun. Herkese hayırlı iftarlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi akşamlar.